Arkadaşlar merhaba. Sizinle bugün yumuşacık nefis mi nefis bir poğaça yapacağız. Yapacağımız poğaça için malzemelerimizi sayıyorum. Bir paket kuru maya, üç yemek kaşığı toz şeker, iki tatlı kaşığı tuz, bir yumurta. Yumurtanın sarısını dışına, beyazını içine kullanacağız arkadaşlar. bir su bardağı sıcak su, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ. Unu ölçmedim arkadaşlar. Ben unu aldığı kadar koyacağım. Malzemelerimiz bunlar. Başlayalım. Arkadaşlar yumurtamın beyazı ve sarısını ayırdım. Beyazını içine koydum. Şimdi sırasıyla sıcak suyumu koyuyorum. Ardından sütümü koyuyorum. Sütümü koyduktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. İçine kuru mayamı koyuyorum. Tekrar bir karıştırdım. Sonra içine şekerimi koyuyorum. Şimdi şekerimizi koyarsak arkadaşlar e, mayalanma durumu daha güzel olacak. Biraz karıştırdım. İçine sıvı yağımı ekledim. Tekrar karıştırıyorum. İçine bir miktar unumu koydum. Şimdi tuzumu ekliyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben hamurumu hazırladım. Şöyle yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur oluştu. Şimdi hamurumuzun üstünü streçleyip bir saat kadar dinlenmeye bırakacağız. Bir saat sonra mayalanmış çok güzel bir hamur elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Yumuşacık, puf puf bir hamur elde ettik. Tepsimize pişirme kağıdımızı alıyoruz. Küçük bezeler halinde tepsimize sereceğiz.
Böyle mi?
Arkadaşlar bezelerimi hazırladım. Şimdi üzerlerine yumurta sarısını sürüyorum.
Ben sade yapmayı tercih ettim. Dilerseniz siz içerisine peynirli, patatesli de yapabilirsiniz. Benim kızım sade sevdiği için ben bugün sade yaptım. Yumurtamı çırparken içine biraz sıvı yağ koydum arkadaşlar. Sıvı yağ koyarsanız poğaçalarınız hem daha parlak görünür hem daha güzel kızarır. Üzerlerine biraz susam serpiştiriyorum. Dilerseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Evet, poğaçalarım hazır. Hazırlamış olduğumuz poğaçaları yüz seksen derece fırında yaklaşık kırk dakika kadar pişirmeye bırakıyoruz.